Fark ettiğiniz gibi animasyon içeriklerinin çok izlenmediğini fark ettikten sonra daha çok Squid Game ve Karate Kid gibi yapımların içeriklerini yapmaya başladım. Teoriler ve çok daha fazlasını. Ancak bir söz de verdim. Tabii ki doğal olarak ben içerik değiştirdikten sonra eski kemik kadrom animasyon içeriklerinin geri gelmesini söyledi. O yüzden şu anda her ikisini de yönetmeye çalışıyorum. Hem normal içeriklerle karşılaşacaksınız hem de animasyon içerikleri devam edecek. Bunun sözünü verdim. Peki o zaman şu anki videomuza geçelim. Belle benim ilk olarak Disney prensesleri arasında, hani bilirsiniz onu mu izliyorsun ya, kız çizgi filmi o diye bir algı var ya, işte onu kıran yapım aslında bu oldu. En azından benim için. Ben de ilk başlarda ya bu kız işi bununla ne işim olur falan diyordum. Fakat zamanla aslında bunların sadece çizgi film ve eğlence olduğunu anladım. Ve tahmini 10'lu yaşlardayken işte Güzel ve Çirkin'le tanışmam gerçekleşti. O zamana kadar izlediğim çizgi filmler sadece arabalar, oyuncak hikayesi gibi yapımlar oluyordu. Fakat işte bugünkü videonun konusu da benim algımı değiştiren bir karakter. Belle kesinlikle Disney prensesler arasında en favorimdir. Güçlü, zeki ve pozitif bir karakter olmasıyla etrafındaki insanlara ilham veriyor ve onların en iyi yanlarını ortaya çıkarıyor. Belle babasıyla birlikte o küçük, sıkıcı kasaba hayatına hapsolmuş olsa bile gözlerini hep umutla geleceğe dikmeye başarıyor. Ancak aklımda bir soru var. Belle'in neden sadece babası var? Annesine ne oldu ve o nasıl biriydi? Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır.
Sen neye bakıyorsun öyle? Hiçbir şeye. Yoksa buraya çirkin canavarı görmeye mi geldin söyle?
Güzel ve Çirkin'in tüm uyarlamalarında Belle'in babası Maurice bir dul olarak resmedilir ve annesi hakkında neredeyse hiçbir bilgi bulunmaz. Hatta Gabriel Susan Barbara'da, yani orijinal Güzel ve Çirkin hikayesinde bile annesinin nasıl ya da neden öldüğü, hatta bir tık daha üste çıkıp nasıl bir insan olduğu hakkında bile bilgi alamayız. Ancak Disney bu sessizliği bozmayı planlamıştı. 1989 yılında, yani senaryonun daha çok erken bir taslağında Belle'in annesi daha büyük bir role sahip olacaktı. Annesinin ölümünden sonra Belle 17. yaş gününde annesinin kendi 17. yaş gününde aldığı müzik kutusunu bir miras olarak alacaktı. Bu özel aile müzik kutusu fikri Daha sonra 2017 yılında çıkan live action versiyonunda hayata geçirildi. Ancak Disney'in animasyon filminde Belle'in annesiyle ilgili en ufak bir iz bile bulunmamaktadır. Ha tabii ki hala görmek mümkün. Sadece uzun bir yolculuk gerekiyor. Walt Disney World'deki Magic Kingdom'a gitmeniz gerekir. Orada Tales with Belle adlı bir aktivite var. Belle'in kulübesinin duvarlarında Belle ve annesinin birlikte olduğu bir resim asılıdır. Bu resim Belle'in çocukluk yıllarının büyük bir kısmını annesiyle birlikte geçirdiğini ve annesinin Belle'in üzerinde derin bir etki bıraktığını ima ediyor. Ancak bu karakter film prodüksiyonu sırasında tamamen çıkarılmıştır. Yine de Belle'in annesine başka yapımlarda değiniliyor. Örneğin Broadway müzikalinde yer alan No Matter What şarkısında Maurice, Belle'i annesiyle kıyaslayarak onun karakterine dair bir bağlantı kurar. Bu alıntı Belle'in annesinin aslen üst sınıf bir geçmişe sahip olabileceğini veya en azından ince ruhlu, kibar bir kadın olabileceğini ima ediyor.
Sen de gördün mü? Oh, bu bir kız.
Once Upon a Time dizisinde ise Belle'in annesine Colette adı verilmiş ve onun Belle'in kitaplara olan derin sevgisinin ilham kaynağı olduğu belirtiliyor. Ancak Belle'in annesini bir ogre istilası sırasında trajik bir şekilde kaybetmiştir. Evet, Once Upon a Time gerçekten de böyle bir dizi. Anlayacağınız Belle'in annesiyle ilgili bu ufak tefek referanslar, alıntılar ve planlar onun 2017 yapımı Güzel ve Çirkin filmindeki doğrudan görünümüne yaklaşmaz. Bu modern uyarlamada Belle'in annesini ilk kez görme şansına sahip oluyoruz. Filmin başlarında Belle'in annesinin dönemi için oldukça ileri görüşlü, cesur ve dünyaya meydan okuyan bir kadın olduğunu öğreniyoruz. O, hiçbir engelin yoluna çıkmasına izin vermeyen güçlü bir karaktere sahipti. Ancak Belle, annesinin akıbetini hiç öğrenememiş ve onun hakkında çok az şey biliyordu. Çünkü Maurice annesi hakkında konuşmaktan, evet, her zaman kaçındı. Yine de Beast'in kalesinde Belle, büyücü tarafından bırakılan büyülü bir kitap aracılığıyla annesinin kaderini ve geçmişini keşfetmeyi başarır. Beast'in büyülü kitabı aracılığıyla Belle ve Beast, Paris'teki bir yel değirmeninin tavan arasına yolculuk yapar. Bu tavan arasında Belle, annesi ve babasının Paris'te onu dünyaya getirdiğini ve annesini veba yüzünden kaybettiğini öğrenir. Belle henüz bir bebekken annesi Maurice'e kendisini ve kızlarını kurtarması için yalvarır. Bu zor kararla Maurice eşini geride bırakarak küçük bir köy olan Villeneuve'ye sığınır. Ancak bu karar Maurice'i hayatı boyunca vicdan azabı ve kederle yaşamasına sebep olur. Bu karakter gerçek anlamda deli olarak tasvir edilir. Yani garip hareketleri olan zeki bir karakter.
Belle, Gaston'un onları akıl hastanesinin arabasında esir aldığı sırada babasına annesiyle ilgili gerçeği bildiğini açıklar. Bu sırada annesinin Rose çıngırağını babasına gösterir ve Beast'in bu yolculuğunda kendisine yardımcı olduğunu dile getirir. Bu itiraf Maurice'e yeniden umut verir ve hem Belle'i hem de Beast'i kurtarmak için harekete geçmesine vesile olur. Belle'in annesi hikayede doğrudan çok az yer alsa da diyaloglar ve küçük göndermeler yoluyla onun karakteri hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. İsimsiz bir figür olarak Belle'i derinden seven ama talihsiz bir şekilde ondan ayrılmak zorunda kalan bir kadındır. Belle'in annesi ne onun sarı balo elbisesini görebilmiş ne de kalede yaşadığı mutlu günlere tanıklık edebilmiştir. Ancak hikayenin her detayında Belle'in annesinin özelliklerine birebir sahip olduğu vurgulanır. Cesareti, zarafeti ve içtenliği. Bunların hepsi zaten annesinde bulunan şeylerdi.
Babam hakkında böyle konuşamazsınız.
Evet, babası hakkında böyle konuşamaz.
Babam deli değil. O bir dahi.
Tüm bunlara ek olarak bir de teori var. Söylenene göre aslında Belle'in annesi, yani Beast'i canavara dönüştüren kişiydi. Peri annenin ya da büyücünün ta kendisi. Evet, bu gerçekten garip bir teori ancak doğru olabilir. Hatırlarsanız önceki videolarımdan birinde bu peri annelerin neredeyse hepsinin ortak bir bağı olduğunu ve çoğu yapımda göründüklerini söylemiştim. O videoyu da buradan izleyebilirsiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Belle'in annesi gerçekten de hikayede olması gereken bir karakter miydi? Yoksa zaten Belle'i görmemiz aslında annesini görmemizle aynı şey mi? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca oraya gerçekten vebadan mı öldü? Yoksa Belle'in annesini siz de büyücü olarak mı görüyorsunuz? Onu da yazın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.